Merhaba arkadaşlar. Laodikeia'nın Roma İmparatorluğu'nun en zengin şehirlerinden biri olduğunu biliyor muydunuz? Gelin, birlikte sanatsal ihtişamını keşfedelim. Pamukkale yakınlarında bulunan Laodikeia, Roma döneminde bir heykelcilik merkeziydi. Zeus ve Apollon gibi tanrıların ve Hadrian ve Antoninus Pius gibi imparatorların heykellerine hayran kalacaksınız. Kadın figürlerinde yakalanan sanatçılık, o dönemin estetik anlayışını ortaya koyuyor. İşlemeli mermerler ve sütunlarla süslü Zeus tapınağını keşfedin. Zarif mermer işçiliğinin bir kanıtı olan sütunlu caddelerde yürüyün. Mitolojik sahneleri ve doğanın güzelliğini sergileyen gösterişli villalardaki renkli mozaikleri ve freskleri sakın kaçırmayın. Ve son olarak on beş bin kişilik büyük tiyatro. Burada destansı trajediler ve komediler canlanırdı. Laodikeia, tarihin ve sanatın birlikte dans ettiği yer.